Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Nadir Küpeli'nin COVID-19 testinin pozitif çıktığı açıklandı. Yapılan açıklama şöyle. Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Nadir Küpeli'nin bazı belirtiler sebebiyle 19 Ekim 2020 tarihinde yaptırdığı 2 COVID-19 testi pozitif olarak çıkmış ve hemen ilaç tedavisine başlanmıştır. Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Nadir Küpeli'nin sağlık durumu gayet iyi olup karantina önlemleri kapsamında evinde istirahat etmektedir. Hastalık halen çok hafif bir şekilde seyretmektedir. Sayın Küpeli'nin belirtileri sona erene ve yapılacak COVID-19 testleri negatif çıkana kadar evinde karantinada olacak, çalışmalarına evinden devam edecektir. Başkan Küpeli açıklamasında hastalığın her ortamda insanların karşısına çıkabildiğini belirterek maske, mesafe ve temizlik kurallarına azami hassasiyet gösterilmesinin insanların ve toplumun sağlığı açısından çok önemli olduğunu bir kere daha vurgulamıştır. Kamuoyuna önemli duyurulur.